Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 1, 2, 3, 4 kişilik oyunları deneyeceğiz. Şimdi bir kişilikten başlıyoruz. İlk olarak tank oyunu var. Hemen şu tank oyununa geçelim. Güzel mermi atıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle mermi atıyor. Takılıyoruz ve adam bize vurdu. Tekrar oynayalım. Şimdi siz buradasınız ve yürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Böyle bir oyun işte. Vay. Vay. Tamam. Şimdi bu güzeldi. Bu gerçekten güzeldi. Şimdi bir satır oyun oynayacağız. Bayağı var çünkü bir satır. Sadece bir satır oyun oynayacağız. Çok kısa olursa da iki satır. Aa. Eksi yemeyeceğiz. Hemen alalım. O winner. Çok güzel, tekrar oynayacağım. Şimdi burada bir balık geliyor ve sen onu almaya çalışıyorsun. Kim alırsa, 3 tane kim yaparsa ilk o kazanıyor. Aldım. Ve winner. 3 tane kim alırsa o kazanıyor. Bence çok iyi bir oyun. Siz de denemeyi unutmayın. Şimdi sumo güreşine geçiyoruz. Sumo çok sevdiğim bir spor dalıdır. Hatta oyunu bile var. Kendimi attım. Bu da güzeldi. Aa, dur. Şimdi diğer şeyini oynayalım. Hiçbir şey yapmadan oyunu kazanacağım şimdi. Bu deney başarılı değil. Şey yapmayacağım ve oyunu kazanacağım.
Çok iyi. Adam direkt bana şey yaptı ya. Evet, bu da güzeldi arkadaşlar. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyun kaykay oyunu. Ben bunu ilk oynadığımda anlamamıştım. Böyle tıklıyoruz şeye, butona. Ben ilk bunu gördüğümde anlamamıştım. Ama şimdi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oynaya oynaya anlıyoruz. Şimdi tekrar oynayalım. Sürekli basıyoruz bu arada buna. Bir kere aksatırsak. Oo, çok iyi. Çok iyiydi. Hepsini tıkır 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 geçtim. Şimdi diğer oyunumuzu geçelim. Diğer oyun tavuk şeyi, tavuk yarışı. Bu tavuk yarışının olayı şu. Tekrar oynayalım. Şimdi tavuk yarışının olayı aynen şöyle bir şey. Bir tavuk var ve ondan yarış yapıyorsunuz. Bu zaten son oyunumuz. Olmuyor. Artık yani bu son oyunumuz. Artık bir başka oyun denemeyeceğim. Çünkü artık yeter yani. 5 dakika oldu. Çok da kısa bir video değil yani 5 dakika. Çok uzun da değil. Ortalarda. Yukarı doğru. Ha zor. Zor, zor. Zor, zor. Zor, dehşet zor. Bitiyor, bitiyor. Yes, bitti. Bitti, winner dedi. Şimdi dönelim. Bir tane daha oyun oynayacağım. Bu da son oyun olacak. Araba yarışı. Hemen birincisini oynayalım. Hemen başlayalım. Şimdi başlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım. Birinci mi oluyoruz? Birinciyiz. Birinciyiz. Birinciliğimizde gitmesini istemiyorum.
Tekrar birinciyiz. İyi dönüyoruz. Ve tekrar birinciyiz ve tam olarak birinciyiz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Aşağıdan kanalımıza abone olun, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.